Kuruma.
Salgın domates bugün 80 liraydı abla. 75-80 liraydı.
Ne geziyorsun? Hani alışveriş yapmadın mı?
Yok.
Nasıl pazarı gezdin mi? Şöyle baktın mı?
Pahalı, pahalı her şey.
Fiyat,
Pahalı.
Ne pahalı canın yeri söyle. Meyve mi pahalı, zepse mi pahalı? Bak şu meyve, bak. Abinin şu tezgahta meyve var ya.
He. 3 kilosu 100 lira.
Bak ama 3 kilo 7,5 lira. Üzüm. 50 lira üzüm. Muz kaç lira? Abi 75 lira.
75 ekonomiye yön veriyoruz amca.
Tebrik ederim.
Alıver, alıver, alıver. Para yoksa çalıver hemşerim.
Burada 3. 3, 2 elinde. 4.
Buraya 150 lira.
Evet.
Hamsi 100 lira.
100 lira. 100 lira.
İskavurt 100 lira. 100 lira. Bu da 100 lira. Pekmez kaç lira?
Pekmez de 500 lira.
500 lira kilosu. Çok diyen hacım olur mu vatandaş nasıl?
700 liraya satıyorlar diye.
<laughs> Çok ya. Bugün neredeyiz? Bugün Gülveren pazarındayız. Üzümün güzelliğini görüyor musun? Abim diyor ki bu iş bizim işimiz.
Aynen öyle.
Fiyat abi üzerinde. Fiyat
Evet. Fiyat 59.
59.
Fiyatlarımız da indirimli.
Dur.
Hem kalite hem güzel.
Elma abi.
Elma 35 lira.
35 lira. Mandalin?
Mandalin 20 lira.
20 lira. Paşam armut kaç lira paşam?
Armut 40 lira.
40 lira. Mandalin. Oo, şifa deposu. 25 lira mı kilosu?
Evet, 25 lira.
Kaç tane tane var içinde biliyor musun?
Bak, onu diyorum abi, şifa ya.
Tane kaç tane var içinde?
Dur. Kolay gelsin paşam.
Kalktı baba.
Portakal
40 lira.
40 lira hiçbir şey değil. Evet arkadaşlar burada da
bedavaya zepseler bedavaya.
Tatlı biber 60 TL.
Abi bedava bedava. Vallahi bedava bak.
Domates kaç kilosu?
2,5 lira abi.
2,5 lira.
Domates bedava abi.
Evet, kahvaltılık domates de burada var. Çeri domates.
Çeri domatesimiz var, biberimiz var, tatlı biberimiz var.
Patlıcan 25 TL, salatalık.
Salatalık 25, patlıcan 25 bedavaya.
Bedava. <laughs> Bedava. Ama gerçekten domatesin güzel ya.
Abla buyurun abla.
Hoş geldin abla.
Buyur abla.
Şuradan bir kilo ver.
Abicim sen onu kapat. Fiyat ne bat? Bugün
Kapat onu, kapat. Hangi kanaldan geldi?
sen kanala
Ama ne mantar. Aa, vallahi. Bir oğlumla röportaj yapsın da bir.
yapayım paşam gel. Domatesin kilosu kaç lira?
Domatesin kilosu abi 30 lira.
Mısır. Mısır
Mısır 6 tane 100 lira.
6 tanesi 100 lira. Çok güzel paşam.
130 lira abi mantar. Patlıcan 30 lira.
30 lira kabak.
Kabak 35 lira.
35 lira fasulye.
Fasulye 50 lira. 25 lira fasulye.
Soğan
Soğan 35 liraya. O demetler 10 lira.
10 lira. 20 lira al.
Tabii.
Kolay gelsin abi. Bal kabağı 50 TL. 50 TL.
Pahalı kardeş,
He?
pahalı pahalı.
Ne pahalı? Cepsen pahalı meyve.
Hepsi pahalı, hiçbir şey ucuz bir şey yok. Vallahi 50 liradan aşağı, 100 liradan aşağı bir şey yok. Ne? Hepsi 100 lira, 80 lira. Ne?
Kivi 100 lira kivi. Muz. Kolay gelsin abi, bereketli olsun.
Abi sağ ol.
Hurma abi gerçekten hurma.
Hurma çok güzel, harika. Trabzon.
Trabzon hurması.
Aynen.
20 lira abi.
Tabii.
Kolay gelsin abi.
Ama ne mantar. Aa, vallahi. Bir oğlumla röportaj yapsın da bir.
Yapayım paşam gel. Domatesin kilosu kaç lira?
Hep kopar, bir işime yaramaz. Sen dolduruyorsun geri alıyorsun.
Patlıcan 25 lira. Biber 40 lira. Kahvaltılık biber 80 lira. Hacım nasıl? Fiyatlar nasıl hacım?
Normal, normal iyi.
İyi değil mi?
Zarar yok, zarar yok.
Hadi afiyet olsun, kolay gelsin. He.
Her şey pahalı şimdi. Bunlara da bir şey diyemiyorsun abi.
Mazot pahalı değil mi?
Ha?
<laughs> Evet paşam. Muz 75 lira.
Hadi amca.
Armut nerenin armudu abi? Çubuk armudu. Nar.
İzmir.
İzmir nar.
Güdül üzüm arkadaşlar. Şu salkımın büyüklüğüne bakın. Bu üzüm Güdül'de yetişiyor. Güdüllü'de hemşerim pazarcı teması. Evet.
Herkes zengin. Ama alamayan insanlar Teyzem alamıyor.
Niye abi?
Alamıyor, bir kasa domates alacak.